Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan, çok lezzetli, damaklarınızda iz bırakacak mantarlı pilav tarifi paylaşacağım. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tane tane olan bu pilavın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu tarifimde 1 su bardağı baldo pirinç kullandım. Pirinci kasenin içerisine koyduktan sonra içerisine 2 çay kaşığı tuzu koyuyorum. Üzerini geçinceye kadar sıcak suyla dolduruyorum. Kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar bu kaynar suyun içerisinde bekleyecek. 200 gram kestane mantarının kabuklarını peçeteyle sildim. Kesinlikle yıkama işlemi yapmıyoruz. Bu mantar suyu sünger gibi çekeceği için yıkama yapmadan doğrama işlemine geçiyoruz. Kök kısımlarından ayırmış olduğum mantarları videoda görmüş olduğunuz gibi doğruyorum. Kök kısımlarını atmıyoruz. Aynı şekilde onu da küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Mantarlara yıkama işlemi yapmadan kenara alıyoruz. Bir adet kuru soğanın kabuklarını soydum, küp küp olacak şekilde doğruyorum. Doğramış olduğum kuru soğanı biraz daha inceltip kenara alıyorum. Bir adet havucun kabuklarını soyuyorum. Havucu da rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Bütün doğranacak malzemeleri hazırladım. Bunların hepsini kenara koyuyorum. Yayvan bir tencere alıp içerisine çeyrek çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. Küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanları ekliyorum.
Kuru soğanların diriliği geçinceye kadar karıştırarak kavuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Diriliği geçmiş olan kuru soğanların içerisine havuçları ekliyorum. Bir dakika boyunca havuçları kuru soğanlarla birlikte kavuruyorum. Bu aşamada ocağımızın altı orta ateşte. Havuçlar ve kuru soğan yeterince kavruldu. İçerisine doğramış olduğum mantarları ekliyorum. Mantarları şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdığım mantarların üzerini kapatıyorum. Mantarlar ilk önce suyunu salacak, daha sonra suyunu tekrar çekecek. Bu aşamaya kadar tencerenin kapağını arada bir açarak karıştırmaya devam ediyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Mantarlar suyunu bıraktı, daha sonra tekrar suyunu çekti. Pirinçlerimizi güzelce yıkadık ve süzdürdük. Tencerenin içerisine süzdürmüş olduğum pirinçleri ekliyorum. 2-3 dakika boyunca pirinçler tane tane oluncaya kadar kavuruyoruz. Pilavın püf noktası bu. Pirinçlerin güzelce kavrulması gerekiyor. Pirinçlerimiz kavrulurken içerisine 1,5 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberi ekleyerek tereyağı eriyinceye kadar tekrar kavuruyorum. Diğer taraftan da pilavın içerisine koyacağım tavuk suyunu kaynatıyorum. Ben tavuk suyu koyuyorum genelde pilavlarıma. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor.
Kaynattığım 1,5 su bardağı tavuk suyunu süzgeçten geçirerek pilavın içerisine ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Yani bir bardak pirince 1,5 su bardağı su koyuyoruz. O zaman ölçüsü tam oluyor. Suyunu koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine 2-3 damla limonun suyunu koyuyorum. Bir adet küp şekerini ekleyerek tencerenin kapağını kapatıyorum. Ocağımızın altı orta ateşte. Kaynamaya başladıktan hemen sonra şöyle bir karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatarak ocağımızı en kısık ateşe getiriyoruz. Burada suyunu tamamen çekinceye kadar pişiriyoruz. Pilavımız suyunu tamamen çekti. Spatulanın uç kısmıyla şöyle bir kontrol ediyorum. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Üzerine peçete kapatarak kapağını kapatıyorum. 10 dakika boyunca pilavı bu şekilde dinlendiriyorum. O zaman daha tane tane ve daha güzel oluyor. 10 dakikanın sonunda pilavın üzerine açarak spatulanın arka tarafıyla karıştırıyorum. Pirinçlerimizi ezmemiş oluyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Pilavı servis etmek için önce kasenin içerisine koyuyorum, üzerine biraz bastırıyorum. Daha sonra servis edeceğim tabağa alarak üzerine kapatıyorum, ters çeviriyorum. Kaseyi üzerinden çıkartıyorum. Damak zevkinize göre üzerine biraz karabiber serpiştirebilirsiniz. Daha güzel gözükmesi için biraz da maydanoz serpiştiriyorum. Sizlere bir de tadına doyamayacağınız bu leziz mantarlı ve havuçlu pilavın iç dokusunu göstermek istiyorum. Tane tane olmuş bu pilavı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.